Türkiye son yıllarda bilimsel çalışmalara verdiği önemle adından söz ettiriyor. Bu amaçla araştırmacılar yurt dışına gönderiliyor, akademik çalışmalar teşvik ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitimine devam eden yaklaşık 2000 Türk bilim insanı var. Kadınlar erkeklere göre daha başarılı çalışmalara imza atıyor.
Bizim buradaki bayan bilim insanının başarıları inanılır gibi değil. Son 3 yılda President Başkan Obama'nın verdiği bilim ödülleri var genç bilim araştırmalarına. 3 tane Türk gencimiz aldı, ikisi hanım, pırlanta gibi.
Amerika'nın eğitim merkezi Boston'dayız ve Boston'daki üniversitelerden biri olan Harvard Üniversitesi'nin kampüsü içerisindeyiz. Dünyanın dört bir tarafından öğrenciler buraya hem lisans hem de lisansüstü eğitimleri için geliyor. Ve gelen öğrencilerden bir kısmı ise Türkiye'den ve oldukça başarılı çalışmalara imza atıyorlar.
Utkan Demirci de bunlardan biri. Eski Türkiye şampiyonlarından olan Demirci, Amerika'da devam ettiği eğitimine birbirinden önemli başarıları sığdırmayı başardı. Harvard Üniversitesi'ne bağlı ve kendisinin başkanlığını yürüttüğü laboratuvarda araştırmalarını sürdüren Demirci, biyoteknoloji alanındaki çalışmalarıyla birçok alanda bir ilk olmayı başardı.
Ben bu laboratuvarı 2007 senesinde kurdum. O zamandan beri gelişerek, büyüyerek devam etti. Yapmaya çalıştığımız ana şey bazı teknolojileri, mikro ve nano boyuttaki teknolojileri alıp bunların hastane ortamındaki, sağlık ortamındaki problemlere çözüm olarak uygulamalarını geliştirmek.
Demirci ve genç ekibi fabrika gibi çalışıyor. Yılda 40'a yakın akademik araştırmayı dünyanın önde gelen bilim dergilerinde yayınlatmayı başarıyor. 15 doktora sahibi araştırmacının görev yaptığı laboratuvarlarda 40 bilim insanı çalışmalarına devam ediyor. Aynı zamanda akademisyenler Amerika'nın en iyi üniversitelerinden teklif alıp öğretim üyesi olarak görev alıyor. Demirci'nin liderliğinde çalışmalarını sürdüren laboratuvar, tedavisi zor olan hastalıklara ucuz yöntemler geliştirmeyi amaçlıyor. Çağın vebası olarak bilinen AIDS bunlardan biri. İlk olarak 1980 yılında tespit edilen hastalık sebebiyle bugüne kadar 30 milyon insan hayatını kaybetti. Demirci ve ekibi kişinin kendisinin kullanabileceği tek kullanımlık ve çok ucuza mal olan teknoloji geliştirmeyi başardı.
Yarı iletken teknolojilerinin verdiği, günümüzde teknolojinin verdiği imkanları, hatta onları daha ileri götürerek bir parmağın ucundan alınacak çok az miktarda kandan bu tarz ölçümler yapabilecek aletler geliştirdik.
Hasta ile ilgili olan.
Bu buluş beraberinde önemli bir unvanı getirdi. Demirci, MIT Üniversitesi'ne bağlı olarak yayın yapan Technology Review Magazine dergisi tarafından dünyayı değiştirecek ilk 35 bilim adamı arasında gösterildi.
Şimdi bu 4H'den figür 5'in çıkartılması var, değil mi?
Bir diğer çalışma ise böbrek yetmezliği çeken hastaları ilgilendiriyor. Periton diyalizi hastaları evde kendi başlarına tedavilerini devam ettirebiliyor. Hastanede yapılan hemodiyaliz tedavisine alternatif olarak görülen periton diyalizi, oluşturduğu enfeksiyon tehdidi nedeniyle kullanımı yaygın değil. Ancak Türk araştırmacılar tarafından geliştirilen yöntem, hastanın enfeksiyon kapıp kapmadığını kolayca anlamasını sağlıyor. İşlem kısaca şöyle işliyor. Hastanın iç organlarının bulunduğu bölgeden alınan kan mikroçipe enjekte ediliyor.
İçine konulan numune bu görmüş olduğunuz aletin içerisinde işleniyor ve ardından çekilen fotoğraflar kablolar aracılığıyla bilgisayara aktarılıyor ve daha sonra o fotoğraflar bilgisayarda işlenerek veriye dönüşüyor.
Kandaki akyuvar miktarını sayan düzenek, ulaştığı sonuçları otomatik olarak hasta bakıcıya rapor ediyor. Böylece hasta bakıcıya ihtiyaç duymadan basit bir yöntemle devamlı gözetim altında tutulabiliyor. Geliştirilen yöntemin maliyeti ise şaşırtıcı.
This is the microchip that we use for the detection.
Bu mikroçip sayesinde enfeksiyonun varlığını tespit edebiliyoruz. Her bir çipin maliyeti yaklaşık 1 dolar. Bu düzenek sayesinde peritonel hastalar 2 dolara testi yaptırabiliyor. Bu da hasta başına yıllık 72 bin dolar tasarruf anlamına geliyor.
Can easily use that at home.
Türkiye'de yaklaşık 5000 peritonel diyaliz hastası var. Dünya genelinde ise bu rakam 300 bin civarında. Önümüzdeki yıllarda daha da geliştirilecek olan yöntem, sağlık alanındaki maddi kayıpların en aza inmesini sağlayacak. Ve insan vücudunun en karmaşık yapısı beyin.
Araştırmacılar için her bir detay düşünülmüş. Burası laboratuvarın ikinci katı ve önünde bulunduğumuz odada da Türk bilim kadını var, Burcu Hanım. Ve birazdan Burcu Hanım'ın beyin üzerine çalışmaları hakkında bilgi alacağız.
Laboratuvarda epilepsi, Alzheimer gibi beyin merkezli hastalıkların tedavisi için çalışmalar sürüyor. Araştırmalarda beyin hücreleri uygun ortamda saklanarak farklı yapılarda birleşmeleri sağlanıyor. Yenilenmesi imkansız olan bu hücreler arasındaki koordinasyonu anlamak çalışmaların nihai hedefi.
Biz yaptığımız ölçümlerle bu hücrelerin hani nasıl büyüdüğünü, nasıl birbirleri bağlantı kurduğunu, neyi tercih ettiklerini, hani bir şeyi tercih ediyorlarsa acaba biz başka ortamlar sağlayarak başka bir şeye doğru yönlendirebilir miyiz? Bunları anlamaya çalışıyoruz.
Geliştirilen yapılar doktorların bazı hastalıkları anlamasına yardımcı olacak.
Gördüğünüz gibi şu şeyin içinde, kabın içinde size sinir hücresi sağlayacağım ben. Doktorsunuz, geleceksiniz. Değişik uyarılarla hani epilepsiyi çalışacaksınız. Ya da bir hastanız gelecek beyin travması. Biz o hastadan alacağız hücreyi. Bu ortamlarda büyüttükten sonra belki geri koyup insanın beynine hani acaba özellikleri geri kazandırabilir miyiz diye bakacağız.
Türk bilim insanlarının başarısı bunlarla sınırlı değil. Geliştirilen yazıcıyla beyin dokuları laboratuvar ortamında 3 boyutlu oluşturuluyor. Bu teknik sayesinde canlı beyin dokuları orijinaline benzer şekilde inşa edilebiliyor. İstenilen geometri ve özellikle üretilen beyin dokusu sinir hücrelerinin nasıl bağlantı kurduğunu anlamaya yardımcı oluyor. Böylece beyin merkezli hastalıklara sahip olanlar için yeni tedavi yöntemleri geliştirilebilecek. Peki tersine beyin göçü konusunda araştırmacılar ne düşünüyor?
Bir atasözünün dediği gibi yani tilkinin dönüp dolaşıp gideceği yer gene kürkçü dükkanıdır. Sonuçta bizim kürkçü dükkanımız gene memleketimiz. Eminim ki ileride zaman, şartlar uygun olduğu zaman ben kesinlikle memlekete dönmeyi düşünürüm.
Son dönemdeki atılımlarından övgüyle bahsedilen bilim insanları bir ayağımız zaten Türkiye'de diyor.
Çok önemli bir süreç. Biz de ileride bu şekilde bu sürece katkıda bulunmak istiyoruz. İnşallah yakın bir zamanda biz de Türkiye'deki üniversitelerde görev alırız ve orada da başarılı süreçleri yönetiriz.
Çok fazla insan zaten Türkiye'den Amerika'ya geliyor. Bunların ufak bir yüzdesi Türkiye'ye geri dönse bile bu bir kârdır diye bakıyorum. Artı zaman içerisinde Türkiye'deki ekonomik ortam yavaş yavaş özellikle bilime ayrılan bütçe arttıkça bu o alanda çalışacak olan insanların için çekici bir hale gelebilir ve yavaş yavaş bu sayı artacaktır.
Türk-Amerikan Bilim İnsanları ve Akademisyenler Derneği Başkanı Haluk Ünal ise göçten öte beyin gücünün kullanılması gerektiğini düşünüyor.
1000, 1150, 1200 kişi var üniversitede şey yapan. Bu arkadaşları biz Türkiye'ye geri çevirmek için çalışacağımıza bu arkadaşları burada tutup buradaki birikimlerinden Türkiye'ye nasıl yararlanabiliriz? Onu bizim araştırmamız lazım. O da beyin gücünün kullanılma politikasını geliştirmemiz lazım. Stratejisini çizmemiz lazım.
Akademisyenlerin bir de şikayeti var.
Üniversitelerimizdeki karar mekanizması çok yavaş işliyor. Bir de mevzuat, her zaman olduğu gibi başımızda bir mevzuat olayı var. Her şey mevzuata uygun olması gerekiyor ama ne yazık ki mevcut mevzuat günün gereksinimleri karşılayacak gibi değil, o etkinlikte değil. Türkiye'deki üniversitelerimizdeki en büyük problemlerden biri ders yükü çok fazla. Araştırmaya imkan verecek zaman yok.
Yaklaşık 2000 araştırmacıyla Türkiye, dünyanın önde gelen çalışmalarında yer alıyor. Yıllardır yurt dışında yaşayan bilim elçileri, ülkemizin adını kendi alanlarında başarıyla duyurmaya devam ediyor.